Aha.
Bayağı iyi rol geldi bu arada.
Arkadaşlar
Teşekkürler ya.
Lavabodaydım. 4 benim. Kusura bakmayın.
Lavabot.
Bir de benim pardon beyler.
Benim ne?
2 de benim arkadaşlar.
Düştük, pardon.
Okay.
Son saniye yazalım da ölmeyelim.
Kim?
Bir benim.
4 benim. 4 benim.
Hemen seçelim. Mesut dikini sen.
Ruretto.
Bir kim?
Tamam.
Oğlum şimdi başkası öldürecek, sana kalacak Corpse ya.
Çoğu kişi kamerasını kapamış o yüzden. Dayı bak şu an açıkları göstereyim ben size.
ben
Dayı, Mighty, Ahmet Han, Dino, Farfo. Diğerleri kameraları kapadı o yüzden. Yani görünmemesinin sebebi o.
Yat aşağı Mesut.
Rol blok yedim arkadaşlar ilk günden. Günaydın.
Bu gece abi oyunu geç başlattı.
Ya abicim, Jester oynuyorum. İlk geceden öldürüyorsunuz. Hiç utanmanız yok mu lan? Umarım mafya kaybeder bu oyunu. Teşekkürler.
İmmun değil mi ya gece? Ölüm yok sanki.
Öyle.
Jester değil, Exe Immun abi.
Abi Kekeç sanki senin rolünü biliyorlar da bilerek gelip öldürmüşler gibi konuşuyor.
Bu arada
Palyaço yazmış bu.
Bu arada Jailer beni almadı. Bir Jailer alabilirim. Teşekkürler ya.
Sen nesin ki abicim?
Demek ki iyi bir rolüm ki istiyorum Jailer olmasını.
Ya SK'san?
Yalan da söyleyebilirsin.
Arkadaşlar size bir info veriyorum.
Evet.
Bu verdiğim infoyu vermesem de öleceğim. Ben spayım. Bu gece bana geldiler. Muhtemelen oyunda konsig var. Benim rolümü gördü. O yüzden ben bu gece öldürüleceğim çok yüksek ihtimalle. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim. Bu gece KKC bana ve Mary Warren'a gidildi. 4'e gidildi.
Mary Warren kim?
Ben rol blok yemiş var.
Tamam o zaman konsort var demek oluyor ya da hipno. Bir de konsig var. Ben çünkü hiçbir şey yemedim. Benden info aldı. Beni jail almazsan öleceğim söyleyeyim.
Jail'e koruyan rol yok mu abicim? Korusun işte.
Yok demek ki abicim.
Kesin konsig ve hipno var ya da
Garanti alsak daha iyi ya. Koruyan rolü bırakmaktansa. Random escortlanacak falan sonra koruyan rol.
Abi ceset bıraksana.
Aynen.
Ne?
Yok yok bana gelecek.
Ben ölürsem ceset suçlu bu arada.
Şu anki mantıkla her türlü kill vereceğiz gibi gözüküyor ama.
Kill vereceğiz ama önemli bir rolü en azından koruyalım.
Sakaryalı başbakan galiba.
Koruyalım.
Yok ben başbakan değilim. Ben kaptanı şey yaparım ben, beni alın.
Ya.
Kaptan ne yapacak?
Sakarya çok tehlikeli.
Hapisten koruyacak, hapisten.
Öldürmeyin, öldürmeyin.
Mesut bayılacaksın oğlum bugün.
Öldürmeyin, öldürmeyin.
Mesut. Yat aşağı oğlum.
Tıkır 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 tıkır.
Tıkır tıkır tıkır
tıkır tıkır tıkır tıkır.
Aliçko demiş ki yer olursa gelirim.
Daha dün gibi.
Ha! Arkadaşlar, arkadaşlar bir bilgim var. Atak yedim ama ölmedim.
Benim de bir bilgim var.
Tamam sana hipno geliyor ya. Hipno geliyor Farfo.
Benim bir bilgim var.
Hayır hayır. Atak yedim ben abi. Hipno değil.
Bir bilgim.
Sana Farfo geliyor. Hipno geliyor. Evet.
Yok gelmiyor.
Farfo Farfo'ya geliyor.
Skinim var mı?
Şurası geçsin. Söyleyeceğim ondan sonra.
Kesin Mafisoy falan mı ya bu ne?
Mafya öldürdü ya.
Hayır hayır. Mafya mı öldürdü? O zaman
Hemen
SK
o zaman arkadaş SK ya da Werewolf var.
Hemen. Hemen.
VV olamaz. Doktor seni heal'lasa ölürdün. Yani
Hayır hayır. Hayır hayır.
Bir durur musunuz?
VV ya da SK var güvenin bana.
Bir durur musunuz?
Hadi.
Evet.
Noel Dayı rolü ne? Teşekkürler.
Evet dayı konuş.
BM miymiş?
Kapalı lan.
Dayı.
BM yok ki. Konsik'te şey var ya.
BM yok. Dayı rol yapıyor şu an.
Dayıyı alalım o zaman.
Konsik'te kim vardı?
Ha, dayının kamerası dondu bu arada. DC olmuş olabilir.
Dayı düşmüş diyen var. Tam dayı yasak gitsin işte.
Evet dayının kamera GG'den gelmiş.
Anladık. Tamam dayı mafyaydı. İsterseniz asalım.
Cesu sen invest misin?
Evet. Öldürme beni.
Ben cesede güveniyorum.
Framer, Vampir, Jester çıktı dayı.
Framelenmiştir ama bak ilk gün dayıya gittiler çünkü. Belki
Framer, Jester, Vampir çıktı.
Yo,
İlk gün dayıya gidilmedi. Ben öyle bir şey demedim. Sakaryalı'yı unutmayın.
Yanlış mı?
Sakaryalı'da unutmayın.
Ama Sakaryalı bugün bana inno çıktı bu arada.
Yok yok Sakaryalı.
Tamam,
Ben sen niye buradasın ya?
GF olabilir belki.
Asas.
Asas zaten düştü ya her türlü. Kötü oynuyor. Asmamız lazım burada.
Yani Jester çıkma ihtimali düşük
Doğru claim alabilir miyiz?
Jester var zaten. Alamaz.
Niye asıyoruz? Ben kaçırdım.
Kötü.
Cesede güveniyorum.
Oyundan düşmedi mi zaten? Niye öldürüyor?
İşte alsın geçin ya.
Oyundan düştüğü için öldürüyoruz. Fark biraz beynini falan.
As dayı asas.
Abi kendini öldürecek zaten.
Ben Ino verdim.
Ha ne inosu?
Dayı Jester'mış. RP yapıyorum.
Düştü RP'si yapıyormuş bir de.
Yok artık.
Ragnar rolü ne?
Yani sana ne?
Saman
Rolünü söyle bana.
Sana ne oğlum?
Tamam sen. Sen bilirsin.
Framer. Tamam diğeri de Consort büyük ihtimal bu arada. İlk gece ben rol blok yedim. Escortlardan hiçbiri de rol blok yedim demedi. Ve spy'ımız bana geldiğini söyledi mafyanın.
Didn't ask.
Ragnar bekle.
O zaman ben framelendim.
Ben escortum.
Konsik değil de framer var. Konsik değil framer var.
Ben escort.
Peki.
What?
İyi mi buglayalım? Kime gidelim? Melo Kelo 4. asrın kaptan uyuyakalmışım. Gönülsel yayın kapalıyken abone oldum ama olmadı. <laughs> Canınız sağ olsun. Hoş geldin nice 4. asırlarına.
Evet. Bir infom daha var.
SK mı varmış? BV mi bakalım?
Sakaryalı rolü nedir?
Lan nasıl?
Jailor değil mi oğlum Sakarya'da?
yapacaksın?
Bir dakika evet.
Nasıl, ne yapacaksın?
Ne yapacaksın ceset?
Nasıl ne yapacağım?
Ne yapacaksın söyle.
Söyle ne oldu?
Az önce ben mafya sırrını niye böyle ne yapacağın gibi sordun?
Hayır soruyorum.
Ne yapacaksın onu söyle.
Sen ne yapacağını söyle.
Sen Sakarya'ya laf mı ettin?
Mafya çıktın.
Hayırdır?
Oluyor?
Mafya çıktın.
Framelenmiştir o zaman.
Framelenmişimdir.
Dayı, yani- Yani
Frame sonuna kadar mı frame'liyor bu arada framer?
Aynen.
Yerlik mi sonuna kadar mı?
Dayı düştü farkında mısınız?
Şunu söyleyeyim bu arada Sakaryalı ben Jailer'ım.
Tamam, ikinci gece frame'miştir.
Sakaryalı'yı ilk gün Jail aldım.
Aha.
İkinci gün kaptan bana geldiler dedi. Frame'leme şansı yok o zaman. Üçüncü gün düştü zaten.
Evet.
Ve bana Mayor pickledi.
Dayı
Eğer Mayor'ı şu an basmazsa Sakaryalı'yı gece alıp öldüreceğim bu arada. Jailer'ım.
Al öldür lan.
Aha.
Ben kime gideyim bu gece?
Al öldür lan.
Abi sen o Mayor'ı basmazsan ben seni öldüreceğim bu gece.
Oğlum senin öldürmene gerek yok.
Al öldür lan. Çık çıkart ortaya.
Basmıyorsa asalım işte anasını satayım.
Mayor'ı basman lazım yoksa asalım.
Bas.
Sen onu basman lazım.
Bak Jailer'ın Ryder'ı ben öldürdüm.
Tamam o zaman. Ben oyunu trollemek istiyorum ya o zaman. Ben korpse asmak istiyorum şu an.
Niye asıyorsun beni?
Trolleme oyunu.
Aa.
Aga Mayor olduğumu dünya biliyor.
Bastı adam. Adam Koydu.
Kim biliyor abi? Kimse bilmiyor.
Kim biliyor oğlum? Ne dünya biliyor.
Abicim framelendim büyük ihtimal ama Corpse dayı doğru bulmadı mı?
Tamam.
Buldu.
Frame'lendi büyük ihtimal.
Invest Consec Mayor çıktı yani.
Ay ya da düştü diye acaba
Arkadaşlar ben kaçıyorum. Secaf'la.
Görüşürüz Ryder.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
O zaman Mighty Sultan'dan başlayalım.
düştü diye roleplay de yapabiliyor olabilir.
Yok Mighty Sultan'dan başlayalım Rock'ı almaya.
Ne ya?
Pardon William Opps'tan. William Ops kim?
Ben.
Ne rolün ne?
Ben mavinizin tatlı eskortuyum abi. Teşekkürler.
Tamam. Mighty abi rolün ne?
Konsort o zaman bu. Kaldırabilir miyiz?
Hayır.
Konsort abi bu mu? Escort alamaz.
Dakika.
Kaldırır mısınız?
Escort claimleyen yok hiç.
Bir deneseydik herkese.
Hayır, Hayır.
Kia escort claim'le diyor.
Ben eskortum.
Ha, Kia da konsort olabilir.
Bak Red var. Mayor var. O iş zor.
Evet.
Bir dakika kime gittin sen şey? Kia kime gittin?
Farfetch.
Bu arada ben Farf'a gittim de Berke sen mafya deyince ben ses çıkartmadım boş yoluna ölmeyeyim diye.
Beni beni bloklayan Kia'ymış.
Haberin olsun.
Bir şey diyeceğim. Şu an Kia mı yoksa Dino mu konsort?
Sen kime gittin? Dino kime gittin bu gece?
Ben Farf'a gittim. Son gece Ryder'a gittim. Cave'deydi zaten VV'ymiş. Büyük ihtimalle.
Gece-
Ha, bu gece mi Ryder'a gittin?
Farf'ın rolü ne bu arada?
Son gece.
Evet,
As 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 geç as geç.
Bence asalım. En kötü trade tutarız. En kötü trade tutarız.
As geç hayır Mafia Visited Ryder zaten.
Ahmet abi.
Abi, as geç.
Kimi alayım ben? Kimi alayım ben?
Bu şeyse bu konsort değilse
%100 as.
Gece kimi alayım ben?
Kia'yı kes.
Ragnar'ı al.
Konsort, konsort bu.
Bak, Ragnar'ı al.
Hayır, beni alma, beni alma, beni alma, beni alma, bak, beni alma, beni alma.
Gel Rago abi buraya. Gel abi buraya.
Ahmet Han boşa gider, beni alma.
Abi gel buraya.
Bak beni alma diyorum. Korurum seni.
İki kelamımız var. İki kelamımız var abi.
Tamam, konsortu bulduk.
Ya, kelam diyor hala ya.
Kim kaldı? Rago kaldı. Mighty Sultan.
Bir de Raid kaldı.
Rare? Rare? Rare Godfather bu arada.
Rare'de bodyguard.
Rare BG claim bana.
Rare'de bodyguard.
Doktor
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Mighty abi Mighty
olmadı BG zor.
Bodyguard mısın sen?
Konuşmuyor.
Yalan söylüyor.
Mighty abi.
Rare'yi kes,
Ben
Kia
Rare'yi kes.
bodyguard'ım.
Ben geçen oyunda konuşmuyordum.
Kia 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 Mighty'yi blokla.
Bir şey demediniz. Şimdi mi diyeceğim tuttu mesela?
Tamam.
4 numara kim bu arada?
Ben Berk Bodur.
Farfo.
Beni mi öldüreceksin?
Hı.
Dino olmadı Dino. Kurtaramadın.
Beynim yoktu bu oyun ya. O yüzden unlucky oldu.
Ne zaman oldu ki diyen var.
Abi inanılmaz.
Ha! Yılladım seni.
Abi inanılmaz.
Teşekkür ediyorum Farfo. Bu gece bana geldiler.
Evet.
Teşekkürler.
Mighty rolü ne?
Ben
Alo. Duyuyor musun?
Evet.
Bodyguard'ım.
Abi Rago'yu niye kestin?
Şimdi ben konuşabilir miyim arkadaşlar?
Ben Rare'yi al dedim sana.
Abi ben de bodyguard'ım. Ben Sakaryalı'yı korudum bugün.
Sen BG'sin.
Tamam bir dakika. Ben şimdi konuşmak
Tam doğruymuş.
Ben de bodyguard'ım
istiyorum.
Doktor olamaz.
tabii.
Konuşmak istiyorum.
Doktor olamaz.
Doktor çıktı.
Doktormuş.
Ahmet Han dinlemiyorsun ki abicim.
<laughs> Abi ikinci gece self ne ya?
O zaman
İkinci gece self heal diye basıyorsun ki.
Lan lobide Farfetch'le Mesut var, tabii ki ikinci gece basılır.
Alo.
Bir şey diyeceğim.
Ya bir
<laughs>
Allah Allah.
konuşacağım, bir susun ya. Bir susun, bir susun. Bakın Retri var tamam mı oyunda?
Bağırmayın, bağırmayın.
Ben Mayor'um. Başka support Random Town'dan bir tane olan geldi. Bir tane de büyük ihtimal Bodyguard claim'liklere göre Protective gelmiş Random Town'dan.
Hayır ben doktorum zaten.
Tamam doktor var. İki tane de bodyguard'ımız var. Üçünden birini seçmemiz gerekiyor şu anda.
Ben Mighty'yi
Retri bu arada ölmüş.
Bodyguardları al sen.
Retri'miz var mı? Ha, öleni mi saydın yoksa?
Ha, çıkan rol olarak söylüyor.
Ben öleni saydım.
Bu bir saniye.
Anladım.
Notepad'imi buraya yapıştırabiliyor muyum chat'e?
Ben de
Evet.
Evet.
yapıştırayım. Ne var
Evet.
Ben kendimi kanıtlayabilirim.
yapıştırmakta ki?
Buyurun.
Yok.
Al. Ben de yapıştırdım. Ne var?
Şey,
Ne yazmış? Ne bir boş.
Şey diyeceğim, bodyguard gidebiliyor mu Mayor'a?
Abi-
Mighty'ye gittim.
2B
Doktor gidemiyor.
Mighty son gece niye ikiye kişiye korudun mesela?
Efendim?
Son gece niye ikiye korudun?
Ben hiçbir şey yapamadım ki.
Night 4'te bu arada Rare gidemez ki.
Berke'ye gidiyordum, Berke'ye Gelmiyorlar.
Mayor'a gidiliyor mu?
Ben Berke'ye gittim iki gece üst üste. Berke'ye gitmediler.
Mayor'a gidiliyor mu bu arada?
Gidiliyordu, gayet basıldı.
Mayor'a doktor basamıyor. Bodyguard gidiyor yanlış bilmiyorsam.
Peki Mayor ortaya çıktıktan sonra başkanını niye korumadın?
Ben.
Başkanını niye korumadın?
Evet.
Açıkla.
Haklı. Haklı. Beni niye korumadın?
Kim?
Ben koruyamıyorum diye biliyorum bu arada. Bakmadım hiç de.
İyi akşamlar. Rare'de bodyguard görev başında.
Çözdü. Rare oraya çözdü.
Daha az önce şey yalandan rol claimlemeyi bilmiyorlar.
Ahmet abi rolün ne?
Unutmuştu. Baktı baktı söylüyor şimdi sizi kandırıyor.
Ya bodyguard main demişti abi.
Rane'nin
Bu seni temize
Yok.
Bodyguard asın.
çıkarıyor mu Berkay?
Tamam asın beni fark etmez.
Abi bu kart atıldıysa bu arada bitmiş.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ben söyledim zaten. Yok bak attığım şeyi okumuyorsunuz. Adamınkini okuyup niye Sakarya'ya gitme diyorsunuz.
BG
Sakarya'yı koruyan o kadar doktor var şey var.
Abi
Ben Berke'ye gittim o kadar iki kere üst üste işte.
Gün 5 olmuş, bodyguardlara ihtiyacımız yok. Alsın Taner'i de asın.
Bir şey diyeceğim.
Bundan sonra böyle oynuyorsun.
Jailer Bey.
Hayır bu arada
Hadi.
Efendim, efendim.
Ben ikinci gece selfie attım diye ölmedim bu arada bu oyun.
Abi yani Rago da aynısını söyleyince ben nonsense
Bir şey diyeceğim. Birisi heal'landı mı hiç?
Ahmet abi, konuşma.
Birisi heal'landı mı hiç? Atak yedi.
Ah Mighty Sultan. Çıktı ortaya.
Okey.
Peki Farfetch seni biri heal'lamış değil mi sen? Öyle bir şey demiş miydin ilk gün?
Ben kendimi heal'ladım. Bu arada bunu söylediğim için bu gece öldürecekler. Jailer beni astı ya da
Rare, oyunu kaybettiniz Rare.
Mary kim? Mary kim?
Let's go.
Ya-
Thaldrin'i heal'lamış.
Diğeri de ya Kia ya da Farfetch.
Bence Corpse ya da Kia.
Aynen.
Ben az
Rare ya da Farfetch ya.
Chat'in rol neydi chat?
Afiyet olsun.
Höpöte höpöte biri yiyor ya.
Farfo'nun temiz oldu. Bak şurası tertemiz. Şu ikili sıkıntı. Ben cesedin invest olduğunu düşünmüyorum. Ama ceset bir yere gitmedi.
Böyle ya.
Taner'e gitmem lazım. Ceset bir yere gitmedi abi.
Ayıp, çok ayıp. Gerçekten çok ayıp.
Ya heal'layamadım ya da Jailer aldı diye kill çıkamadı.
Jailer aldı. Ne Jailer aldı ya?
Ben Kıya'yı aldım bu arada. Onun olma ihtimali kaç? Kill çıkmadı çünkü.
Yani-
Yalan, beni almadı.
Seni aldık. Az Kia'ya yaz.
Bugün hiç şey yiyen var mı rol block tam da?
Yok.
Evet, onu soracaktım ben de.
Yok. Kıya'yı aldım ben çünkü.
Yok.
Ben de Mayor'u korudum.
Hayır hayır, beni almadı, inanmayın.
Almadı diyor. Ben de sana geldim.
Abi, Confirmed Jailer'ım bu arada.
Jail'de olduğunu söyledi. Evet.
Hayır, başka birini almış olabilir misin? Beni almadın çünkü.
Bak bakayım mesaj geçmiş Ahmet'e.
O zaman bir dakika.
Kia'ya yasalım lütfen.
Abi bir dakika, şunu bir yapıştırdım. Şunu iki yapıştırdım. Nerede? Ben de işte tek tek yapıştırabilirim ya şu an.
Gerek yok abicim.
Ve Last Will'i yok. Last Will'i yok.
Ben de gittim geçen gün. Jail'de olduğunu söyledi oyun. Verdim direkt.
Yok verdik.
Umarım arsa yoktur bu arada oyunda ya. Ya da Enden şey Protective mi geldi? Doktor mu geldi?
Bence Protective geldi.
yani?
Ben doktorum kardeşim.
Yani olsa olsa Farfetch olur şu an.
Yok Farfo arkadaşlar
Bence
Tehlikeli konuşmuyor mu?
Farfo confirmed. Şimdi Kia'ya izin verelim. Farfo confirmed.
Evet. Sen dinliyoruz.
Saniye kalmış, izin verelim diyorsunuz ya.
Bir palyaço varmış, herkes öldürüyormuş, güldürüyormuş. Sonra
O öldü ama.
Palyaço öldü bu arada.
Bunu Ruve mi yazdı sana okuman için?
Ruve'nin savunması bu.
Evet, bu Ruve'nin şeyi bu.
Hayır, bu benim savunmam.
%100 Ruve yazdı bunu bu arada.
Ne kadar çok ortak noktanız var. Bence bir çay için.
Helal koçum.
Bunu kesin Ruve yazdı bu arada. Başka ihtimal yok.
Ruve yazdı, sen yaptın.
Helal koçum.
Ruve?
Bu sözün altında Ruve'nin imzası olması lazım.
Var zaten.
Zaten imzalı yani bu laf.
Şu son hayatta kalanları bir yazalım da kenara. Bir dahaki oyun lazım olacak.
Mike bitti, oyun bitti.
Bitti Might oyun bitti.
Tamam işte bak, yaşayan altılıdan bahsediyorum.
Niye?
O değil de bu oyun iyi yıl attım ha.
Altılı ne?
Bir kendimi yılladım, bir Thaldrin'i yılladım.
Escort
Fenasın ya Parfo.
Eyvallah eyvallah.
Ben de kendimi heal'ladım diye öldürüldüm.
Abi iki escort claim de mafya, Allah'ım çıldıracağım.